Merhaba TeknoDiot izleyenleri, ben Buğra. Bu videomuzun konuğu Comfort oyuncu faresi. O zaman haydi geçelim videoya. Evet, bugün masamızda Rampage Comfort isimli oyuncu faresi bulunuyor. Yeni bir oyuncu faresi olduğunu söyleyebiliriz. Piyasaya yeni çıkan bir oyuncu faresi. Kutu tasarımına yakından baktığımız zaman Rampage'in klasikleşmiş kutu tasarımı ile birlikte geliyor. Rampage logomuz, R G B ikonumuz, model ismimiz, orta kısımda da ürünümüzün görseli bulunuyor. Arka tarafta da yine aynı şekilde mouse'un yarısını gösteren bir görsel yine arka kısma konumlandırılmış. Yan taraflarda teknik özellikler ve belli başlı yazılım detayları bulunuyor. Şimdi kutuyu bir açalım bakalım. İçerisinden şöyle hiçbir zaman okumadığımız bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Evet, kutudan çıkarttık. Şimdi gelin Rampage Comfort'a daha yakından bakalım. Kablosundan başlayacak olursak kablomuz örgü yapılı bir kablo ve uzunluğunu da şöyle açalım bakalım ortalama ne kadar bir uzunluğa sahip. Ortalama bir buçuk metreye yakın örgü yapılı bir kabloya sahip. Mouse'a ilk olarak dokunduğumuz zaman hissiyat olarak gerçekten güzel. Yani malzeme kalitesi oldukça iyi olduğunu söyleyebiliriz. Sol tarafına baktığımız zaman baş parmağımızı konumlandıracağımız hafif çıkıntılı bir yapıya sahip şu şekilde. Şimdi biraz da ışıklandırmasına yakından bakmak için kablomuzu bir takalım. Evet, şu an kabloyu taktık ve ışıklandırması da aynı şekilde yanmaya başladı. Şimdi stüdyo ışıklarını bir kapatayım, hem de yakından ışıklandırmasını görmüş olalım. Yanlardaki ışıkları kapattım ve mouse'un ışıklandırmasına yakından bakmak için tam böyle karanlık bir ortamda değilim. Ancak gördüğünüz gibi çok böyle cafcaflı bir aydınlatmaya sahip değil. Hafif böyle şerit şeklinde bir R G B ışıklandırmaya sahip. Sade ışıklandırma sevenler için ideal bir model olduğunu zaten şu anda fark etmiş durumdayız. Böyle yakından da göstereyim. Şimdi yanlardaki ışıkları açalım. Tasarımsal olarak zaten şurada da gördüğünüz gibi R G B ışıklandırma şuradan başlıyor, orta kısımdan, yani D P I tuşlarının hemen altından başlıyor. Şöyle bir aşağı iniyor. Burada bitiyor. Sonrasında tekrar sağ taraftan da diğer sağ kliğe kadar bir R G B şerit bulunuyor şurada. Scroll'umuzda herhangi bir ışıklandırma yok. Yani scroll'un yanlarında da bir ışıklandırma olması güzel olabilirmiş ama daha sade bir ışıklandırma kullanılmış burada. Ek olarak da şurada da Rampage logomuz da aynı şekilde R G B ışıklandırmaya dahil edilmiş. Ön tasarımı gayet şık. Sanki böyle arabaların önünde havalandırma kısımları olur ya, ona benzer bir tasarım yapılmış. Böyle sert, agresif bir yapıya sahip ön tarafı. Malzeme kalitesi dediğimiz gibi böyle kaymaz bir yapıya sahip. Plastik ancak böyle kauçuk. Burada da zaten hafif böyle uzun kullanımlarda parmak izi bıraktığını söyleyebilirim. Ancak yan detayına baktığımız zaman hafif yine çizgisel bir desen bulunuyor. Burada da parmağınızın kaymamasını önlenmiş durumda. Uzun kullanımda özellikle benim herhangi bir terleme olsun, kayma olsun Öyle bir sorun yaratmadı. Yan tarafta da aynı şekilde. Üzerinde sekiz adet tuşumuz bulunuyor. Bu sekiz adet tuşu da aynı şekilde yazılım üzerinden kişileştirebiliyorsunuz. Alt tarafa baktığımız zaman ise mousepad'de yüzeyde kaymasına yarayan yüzey alanlarımız burada bizleri karşılıyor. Burada da güzel bir yüzey alanı konumlandırılmış. Orta kısımda da Instant A yedi yüz yirmi beş F sensör modelimiz bulunuyor. Bu sensör modeli özellikle marka olarak, Instant olarak orta segmentlerde özellikle karşılaştığımız sensör markasından bir tanesi. Sağ ve sol kliklerde bulunan switchlerimiz ise Buyu Switch olarak adlandırılan bir switch markası ile birlikte geliyor. Tuş seslerine gelin yakından bakalım. Nasıl bir ses performansı veriyor? Özellikle tıklarken nasıl bir hissiyat veriyor? Hep birlikte dinleyelim. Evet, tuş seslerine de yakından bakma fırsatı bulduk ve tuşlar on milyonluk tıklanma ömrüne sahip. Bilgisayarda bütün işlerimi hallederken bu mouse'u gerçekten beğendim. Özellikle ergonomi konusunda çok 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 memnun edeceğini düşünüyorum. Orta ve büyük eller için de ideal bir mouse. Çok büyük eliniz varsa tabii ki küçük kalabilir ama benim gibi bir ele sahipseniz orta boyutlu diyebileceğimiz bir yapıya tuşları tamamen kavrayabiliyorum. Herhangi bir, bir pençe tutuşuna geçmiyor. Otomatikmen tam kavradığım için rahat bir şekilde kullanabiliyorum. Şimdi gelin biraz yazılımdan bahsedelim. Yazılım üzerinde makro ataması yapabiliyorsunuz. Makro haricinde tuş atamaları yapabiliyorsunuz. Tüm kişileştirebilir dahili bellek ayarlarını yapabiliyorsunuz. Özellikle R G B aydınlatmaları da aynı şekilde yazılım üzerinden değiştirebiliyorsunuz. Yani kısacası yazılım üzerinden bütün mouse ile ilgili hem tuş ataması olsun, R G B ışıklandırması olsun, bütün ayarları yazılım üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. yedi bin iki yüz D P i'lik bir sensör mevcut. Bu yedi bin iki yüz D P I tabii ki maksimum. Ben daha çok C S G O ve Valorant oynama fırsatı buldum ve bu oyun serüveninde de ortalama bin iki yüz bin iki yüz elli D P i'ler arasında gezindim açıkçası. Çok üstünde oynayamıyorum. Benim için fazla kaçıyor ama bin bin iki yüz D P i'de rahat bir şekilde, konforlu bir şekilde oyunumu oynayabildim. Mouse'umuz yüz yirmi beş hertz'lik bir frekans aralığına sahip. Bu da yedi sekiz milisaniyelik bir tepkime süresini de elde etmiş oluyorsunuz. Mouse'un özellikle tutuş kısmında hafif sağ yatık, sağ elini kullanan için tasarlanmış bir mouse olduğunu görüyoruz. Zaten burada hafif eğimli bir yapıya sahip. Az önce tuş seslerine yakından baktığımız zaman sağ kliğin özellikle bir tık daha fazla ses çıkarttığını hissettim ben kullanırken. Sol klik biraz daha hafif, böyle naif bir tuş yapısına sahip. Bunu özellikle yaptıklarını zannediyorum ki hafif eğimli olduğu için sağ tarafı biraz daha baskın tuş yapısı olduğunu söyleyebilirim kullanırken. Sonuç olarak baktığımız zaman gerçekten kullanıcısını memnun edecek bir oyuncu faresi. Özellikle malzeme kalitesi gerçekten on numara beş yıldız olmuş. Kullanırken herhangi bir terleme vesaire Yapmadı. Uzun kullanımda güzel, kavrayan bir mouse ve gayet de kullanıcısını memnun edecek bir oyuncu faresi olduğunu söyleyebilirim. Yine bütün detayları açıklama kısmında bulabilirsiniz. Rampage Comfort modeli bu şekildeydi. Evet, bu videomuzun konu Rampage Comfort oyuncu faresiydi. Ürünle ilgili bütün detaylarını açıklama kısmında ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.